Bekle, bekle. Aziz'in baksın da öyle gidiyor. <laughs> Şu ayağın, öbür <bu> taraftaki <laughs> ayaklar. Anne, buradaki yılan nerede kız? Buradaki yılan yok. <laughs> Taşla aynı renk bak, bak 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 gel gel Taşla aynı renk Anam. Hadi gel gel o da yılan gel bak bak Nereye çıkmış? Bakın aynı renk Bana arkayı çakıyor kamera bile Oğlum kamera arkayı çakıyor camdan çakmıyor <laughs> Buraya gelin Bu da ki tasdi Bu da da var Bu nasıl lan Gel gel bu da ne var 아, u c Biz kahvanız olma kahven. böyle dikilebiliyor mu abi? Yok ya hayvanlar var ya. Nereye sahram? Nereye Nereye mı? Nereye sahramış Aha. Nereye sahramış Nereye Aha konu yazıyor. Aha burada. Gel sürsünce. Daha dönmeyse ki gulan. Hadi gidelim. Adam buraya Hadi gelin çıkalım. Biz gel hadi çıkıyoruz. Ay ben kıl oldum gidelim. Tamam oğlum şuradan baha baha çıkacağız. Bu ne var babam? O da geçmişler. He? İçinde sakınıyor. Aha sakınıyor. Bu su yılanı bak. Bir O iki tane canım orada. İki tane, iki. Yok, bir tane. Bir tane, bir. bir tek tane. Çek, canım, tek. Bence her zaman unmuştur çok fazla ya çok yetiyor Üstten Gel. Bizim koyduğumuz dedi. ki baba ne orada? Aha orada koşuyor çekelim. Daha daha orada. Ya nanay aynı bence bu. Ama bir şey yemiş ha. Yemiş yemiş. Çünkü yani ondan kumaşmıyorlar var ya. Şşş Hayır ne bir şey mi neymiş? Işte, Yok oğlum onun içerisi sıcaktı şimdi ha şimdi. ediyor Ondan oldu aha, Hacım yani. şöyle buldum bir koltuk Bak ne var? Субтитры okay. okay.